Evet, bugün Akihabara'ya gideceğiz ve bu mochi'den sabah kahvaltımız dondurmalı mochi gerçekten yani. Ama olsun, çok güzel gerçekten tadı, bayıldım yani. İşte şimdi ona doğru gideceğiz. Ben ayakkabı alacağım. Arkadaşlar ayakkabım benim bembeyazdı ve ben ne zaman bir şey alsam abi sana anlatmıştım ya, elbisemde ütü basmıştım daha bir haftalıkken yırtılmıştı. Şimdi ayakkabı aldım ve 5000 lira para <laughs> verdik ona. Yani Türkiye'deyken ve şu anda onun fiyatı ise yani 5000'di ve daha giydiğim bir hafta olmadı, özür dilerim. Daha giydiğim bir hafta olmadı ve şu an simsiyah ayakkabı çünkü pantolon ıslanınca renk verdi ama yıkanınca çıkarttı. Yani deri yerleri değil de kumaş yerleri boya oldu çünkü. Bir keresinde bir beyaz ayakkabım da aynısı olmuştu. O yüzden rahatım. Yani kafam rahat ama hiç sorduk kaldığımız otel falan, dedim ayakkabımı yıkayabilir miyim falan. İzin vermediler. Belki yakınlarda laundry yerleri oluyor. Gidip yıkayabiliyorsunuz. Orada yıkamayı planlıyorum. Ve burada botlar falan çok ucuz. Bir tane bot gördük. Benim ayak numaram large oluyormuş burada. Ve medium'unu denedim. Ayağıma girmedi ve tek kalan onlardı dedi. O kadar üzüldüm ki. Ama bot alacağım. Çünkü mahvoldu ayaklarım yani gerçekten.
Bunu nasıl yiyeceğim ben?
<laughs> Bilmem artık nasıl yersin. Biraz arkadaşımı judge'lıyorum. Bakar mısınız ne kadar çok yedi. Arkadaş çok yedi.
Dur bekle.
Ve doymuyor. Ben de buradan matcha çayımı içeceğim. Umarım sesim duyuluyordur. Şimdi şöyle anlatacağım olayı. Ben arkadaşlar bunu belki yaşamışsınızdır. Yaşadığınızı düşünüyorum. Siyah uzun paça pantolon giyiyorsanız, hava yağmurluysa ve beyaz ayakkabı giyiyorsanız ben bir kere yaşadım ve bu ikinci oldu şu an yaşadım. Boya veriyor ve o kumaş yerleri, deri değil, kumaş yerleri simsiyah oluyor. Ben bunu hani öyle bir şey yapacağını düşünmedim. Kore'den aldım pantolonu. Ayakkabıyı da daha aldım, bir hafta oldu. Bir çıktım geldim, simsiyah kumaş bölümü. Çıldırdım. Bembeyaz ayakkabı simsiyah oldu ve daha bir hafta oldu aldım. Sonra dedim laundry'ye götüreyim. Dediler ki burada yıkayamazsınız falan filan. Sonra burada şey alanı buldum. Hani bizim o hostel yıkayamıyoruz dedi. Özel laundry yıkama alanları bulunuyor. Orayı buldum. Ve şu an bir sürü makine çalışıyor falan. Sadece ayakkabıya özel bir makine var burada. Umarım çıkarır. Yani çıkaracağını düşünüyorum çünkü bir kere bir ayakkabım daha böyle oldu ve çıktı. Umarım yani. Ve 100 yen aslında çok ucuz ya, hiçbir şey yani. 100 yen baktığınızda 20 liraya falan geliyordur yani. Sadece bir 100 yenim daha eksik. Bu yüzden kurutma makinesi şey yapamayacağım sanırım. Artık bilmiyorum, birinden dileneceğim. Diyeceğim ki bana 100 yen verin lütfen. Çünkü bizim hostel çok saçma bir şekilde şey yapıyorlar. Geceliğin bir soğutuyorlar odayı, bir ısıtıyorlar. Mesela bir şey yıkadım, 3 gündür ıslak. Kurumuyor. O ayakkabı yani Allah bilir ne zamana kurur.
Bu yüzden de ne yapacağımı bilmiyorum. Makinede 20 dakikada kurutuyormuş. Ama ne yapacağımı bilmiyorum. Yani açıkçası biri gelirse dileneceğim <laughs> gibi bir şey böyle 100 yen verin lazım diye dileneceğim girişten böyle. Öyle yani şu an yıkanmasını bekliyorum. O 20 dakikada yıkıyor. Umarım çıkar. En büyük isteğim o. Umarım çıkacak. Adını hala söyleyemediğim Don Quixote mı ne bilmem ne. Oraya gittim. Abi çok ucuz ama çok güzel şeyler aldım. Biri buldum. Aşırı tatlı. Çok beğendim. O yüzden aldım. Dedim ki neden olmasın. Asıl bunlara bayıldım. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Aşırı tatlı. Ben bunları Japonya'ya gelene kadar bilmiyordum. Sonra ablama benzeyen bir tane daha buldum. Bu aynı ablama benziyor. Bu yüzden ona da hediye aldım. Sonra pile aldım. Ve o kadar gerekli gerçekten yani duş alırken en önemli şey. Onun dışında başka bir şey almamışım. Havlu almışım o kadar ama bunu bir an önce çantama takacağım. Çantam o kadar güzel ki göstereceğim. Burası bu oluyor. Şunun tatlılığına bakar mısın? Sadece şu biraz arkada kaldı. Ben Jungwoo'ya bayılıyorum. Gene ismini yanlış söylüyor olabilirim. Hala ezberleyemedim. Bu benim aşkım, bias'ım Dohyun. Ve hala anlam veremediğim şekilde kendi fotokartında kendi fotokartını tutuyor ama olsun. Çok tatlı oldu, çıldıracağım. Bunu düzenleyeceğim, biraz buraya alacağım. Öyle yani. Şimdi oturdum bunu yiyorum. Bu açması o kadar zor ki hala alışamadım. Şöyle bir içecekleri var. Alkollü ama %3 mü ne? Hafif böyle tat ve aşırı güzel. Sonra bu sandviçi var. O kadar güzel ki. Şimdi bunu beklerken çamaşırları yıkıyorum. Bir el yıkayacağım, sonra bir el daha gireceğim. Çünkü siyah oldukları için boya verir diye beyazla maviye girişmedim. Öyle yani şimdi bekliyorum. Bir yıkansınlar. Öyle halledeceğim. Ayakkabı da yıkandı. Çok aşırı derece çıkmadı. Çünkü burada ayakkabı makinesi ne yapıyor biliyor musunuz? Çamaşır makinesi olsa deli gibi köpük ve su veriyor, yıkıyor tamamen. Tertemiz bembeyaz oluyor. Ama burada ayakkabı makinesi hafif su hafif sabun veriyor. Bu yüzden çıkmıyor. Muhtemelen ben onu ancak Türkiye'ye gidince yıkayınca bembeyaz olur. Öyle yani.